Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yapımı çok kolay, çok da şık bir oya modeli paylaşacağım. Bakın zeminimin bir kısmını ben hazırladım, bir kısmını da sizlerle hazırlayacağım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Buradan 3 tane zürafamı sayıyorum. 4. zürafama ipimi indiriyorum. Bu yazmamızın zemin katı olacak oyamızın. Ben bunun için iki renk kullandım. Yazmama da bu şekilde uyduğu için. Bakın şimdi şurayı oluşturuyorum. Araya 4 tane zürafamı yapıyorum. Dördüncü zürafamı yaptım. Beşinci zürafamı yapıp içerisine geriye dönüyorum. <clears throat> Ve 5 tane pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Sonuncu pırpırımın içerisine geriye döndüm. Diğerine bakın şöyle ters olarak atladım. Buranın içerisine de aynı şekilde 5 tane pırpırımı yapıyorum. Beşinci pırpırımı yaptım. Aynı şekilde buradan 3 tane zürafamı sayıp 4. zürafama ipimi indiriyorum. Aralı olduğuna aldanmayalım. Daha şu aralara çiçeklerimiz gelecek. Ben birkaç tane daha yapıyorum. Hemen geliyorum. Evet hanımlar, zeminimiz bitti. Üzeri için ipimi, açık renk olan ipimi taktım. Şuradaki, yani en baştaki zürafama ipimi sabitledim. Bakın bir tane zürafamı yaptım. İçerisine geriye dönüyorum. Buraya da aynı şekilde 5 tane pırpırımı yapıyorum. Şu takılmasın.
İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yapıyorum. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. Ve son yaptığım pırpırıma geriye dönüyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şuradaki en baştaki pırpırıma ipimi zürafa olarak geçiriyorum ve geriye dönüyorum. Buraya da 5 tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. 4 ve 5. En son yaptığım 5. pırpırıma geriye döndüm. Ve şuradaki bakın en baştaki, en üsttekinin en başındaki pırpıra aynı şekilde zürafa ile geçiş yapıyorum. Zürafama geriye dönüyorum. Ve buraya da 5 tane pırpırımı yapıyorum. Bakın sonuncu pırpırımı da yaptım. İplerimi temizliyorum. Başlangıç ipimi de temizliyorum. Anlaşılır olması açısından bir tane daha sizinle yapmak istiyorum. Bakın şöyle şuradaki ilk baştaki zürafama ipimi sabitliyorum. Yanındaki zürafaya geçip bir tane tepeye zürafa oluşturdum. İçerisine geriye dönüyorum. 5 tane pırpırımı hemen yapıyorum. Şöyle biraz büyük oldu. Hemen küçültelim.
İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı yaptım. Dördüncü pırpırımı yaptım. Ve beşinci pırpırımı yaptım. Bakın. Buradaki beşinci en son yaptığım pırpıra ipimi tekrar çıkarttım. Alttaki koyu renk olan pırpırımın en başına zürafa ile geçiş yaptım. Zürafamın içerisine geriye döndüm. 5 tane daha pırpırımı yapıyorum. Sonuncu pırpırımı yapıyorum. Sonuncu pırpırımın içerisine dönüyorum. Ve aynı şekilde koyu renk olan zeminimiz en üsttekinin en baş pırpırıma zürafa ile geçiş yaptım. Tekrar geriye dönüyorum. Buraya da 5 tane pırpırımı yapıyorum. Dördüncü pırpırımı yaptım. Ve sonuncu pırpırımı yapıyorum. İplerimi temizleyip biraz daha ilerletip hemen geliyorum. Evet hanımlar, iplerimi temizledim. Bakın birkaç gül daha yaptım. Şöyle yazmamın üzerinde göstermek istiyorum. Ben koyuyu altta tercih ettim. İsterseniz açık rengi aşağıya zeminine, koyu rengi de üstüne değiştirebilirsiniz. Gerçekten çok şık bir model oldu. Ben bu modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle biraz da yaklaştırmak istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyenler için. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.